Merhaba, ben Merve Nisa Ertaş. Bu podcast'te Türk Edebiyatı'nda şiiri daha sade ve anlaşılır hale getiren önemli bir isimden, Orhan Veli Kanık'tan bahsetmek istiyorum. Bence o alıştığımız şairlere pek benzemiyor. Onu diğer şairlerden ayıran şey şiiri süslemek yerine günlük hayatın içinden anlatmayı tercih etmesi. Orhan Veli 1914 yılında İstanbul'da doğuyor. Babası devlet memuru. Yani aslında çok sıradan bir hayatın içinden geliyor. Bu detay onun şiirlerine de yansıyor bence. Çünkü şiirleri sıradan ama gerçek. Çocukluğu Ankara ve İstanbul arasında geçiyor. Büyük şehirleri de tanıyor ama o şehirlerin sadece güzel taraflarını değil, günlük hayatı ve sıradan insanları da görüyor. Okul hayatına baktığımızda Galatasaray Lisesi ve Ankara Gazi Lisesi gibi önemli okullarda okuduğunu görüyoruz. Ama Orhan Veli'yi farklı kılan şey okul başarısı değil. Daha çok etrafına bakmayı sevmesi bence. İnsanları, sokakları, vapurları, yani herkesin gördüğü ama çok da önemsemediği şeyleri fark etmesi. Normalde kimsenin şiir konusu yapmayacağı şeyler Orhan Veli'nin dizelerinde anlam kazanıyor. Okurken insan aslında hayatın kendisinin bir şiir olduğunu fark ediyor. Orhan Veli, Melih Cevdet Anday ve Oktay Rıfat'la birlikte Garip akımını başlatıyor. Bu akımın en temel özelliği şiiri herkesin anlayabileceği bir hale getirmek. Orhan Veli şiirin sadece belli bir kesimin değil de sokaktaki insanın da anlayabileceği bir şey olması gerektiğini düşünüyor. Ve gerçekten öyle de yapıyor. Kafiye yok, ölçü yok, benzetmeler yok. İlk başta insanlar bu şiirlere şaşırıyorlar, eleştiriyorlar. Ama zamanla Orhan Veli'nin şiirleri halkın diline yerleşiyor. En bilinen şiirlerinden biri Anlatamıyorum. Bana göre bu şiir onun iç dünyasını çok iyi anlatıyor. Dışarıdan sade ve umursamaz görünse bile aslında içinde derin bir yalnızlık var Orhan Kemal'in. Belki de şiirleri bu yüzden bu kadar gerçek. Orhan Veli 1950 yılında, yani henüz 36 yaşındayken İstanbul'da bir belediye çukuruna düşmesi sonucu hayatını kaybediyor. Böyle büyük bir şairin bu kadar erken ölmesi insanı hüzünlendiriyor doğal olarak. Çünkü sanki daha söyleyecek çok sözü varmış gibi geliyor. Ama şunu söylemek istiyorum. Orhan Veli kısa bir ömür yaşamış olsa da Türk şiirine çok büyük bir iz bırakmış. O şiiri kitap raflarından alıp sokağa indirmiş biri. Belki de bu yüzden hala okunmaya devam ediyor. Orhan Veli şiiri büyütmeye çalışmadı. Şiiri hayatın içine bıraktı ve Bence bizim Orhan Veli'den anlamamız gereken şu. Şiir her zaman çok derin olmak zorunda değil. Bazen sadece bir insan içinden geçenleri dürüstçe söylemesi yeterlidir. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim.